Yoluna taş koydum yokuşa sürme diye.
Bunlar yuvarlanabiliyordu değil mi?
Çok çirkin.
Evet. Ver lan.
Asla dünya umurunda değil ki.
Yemeğine bak.
Yemeği yememiş.
Canımız çekti.
Biz de aç gelmiştik.
Bak üste bakın asıl. Üsttekileri gördünüz mü? Bir sürü.
Ben üstü gör... Aa gördüm şimdi.
Murat bizi buldum Murat. Orada.
Gel lan.
Bu ne lan? Sikko.
Nasıl kaçıyor görüyor musun?
Bunun adını Sikko koyuyorum.
İşte.
Hatta Sikkoş.
Gel buraya gel. Buraya gel.
Sikkoş koydum adını. Bununla ilgili de hiçbir şey yapamazsın.
Sana hakaret ediyor. Eline. Of çok yoruldum. Bu da çok mutlu.
Gördüm.
Hayvanı doğal alanından koparıp buraya tıkıyorlar. Çok yazık.
Ya sen ne tatlısın ya.
Kamu spotu. Bu buna bunun bir sesi yok ya.
Ay.
Ay orada fare var.
Aa ay ay bir sürü var.
Fare. Firavun faresi yiyor.
Bak babaya bak sen.
O siktir.
Ay.
Ye lan onu. <laughs> Mal.
Salak yorulacaksın şimdi. Yediğinden çok kalori yakıyor aptal.
Aha.
Ay.
Yesin bakayım nasıl yiyor. Çek. Aha. Aziz Allah.
Aa.
Aziz Allah.
Okundu okundu yiyebilirsin. İftar açıyor.
Aç aç onu.
Bunların hepsi fare mi?
Evet.
Fare.
Fare, firavun faresi.
Ya bu fare değil.
Rakun.
Bak Damla damla damlarsın. Bedenini kaybedince anlarsın.
Kaybedince anlarsın. Geri geri şarkılarda ama ağlarsın. Geri geri şarkılarda.
Çökerken sahile. Çöker çökerken sahile. Çökerken sahile. Sahile.
Şarkılarda ama ağlarsın. Geri geri şarkılarda. Siktir et.
İkize. Yap.
Au! Au!
Murat. Yine hayvanlar çok
Sorguluyor.
O şurada bir tane var. Toprağa kazıyor.
Onu içeri sok bakalım. Sok bakalım. Sok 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 bakalım.
Dizilmişler.
Oha.
o kadar çok beklemiyordum.
Lan siz biliyor musunuz?
Aa alta bak.
Sen başkasın. Sen adam olacak olan sensin, onlar değil. Hep sen şey yapıyor, sen yüzüyorsun.
Altta bir sürü var Murat.
Aferin.
Bunlar da ölüleri.
Alta bak.
Tamam.
Kıvırtma ya Ahmet.
Ben mi? Ya bir götümü çekme ya. Yeter abi. Sana, <laughs> sana çok şey götüm.
Lan.
Bu güreşmeden sevişmeye dönmesin.
Bedava mı? Evet arkadaşlar galiba bitti hayvanat bahçemiz. Daha başka bir şey göremiyoruz şu an.
Ve bugün okula gelmeyenler pişman oldunuz. Bu, bu, bu videoyu izledikten sonra pişman oldunuz kesin.
Keşke. Keşke zürafayı da görseydik o zaman günümüz tamamlanacaktı.
Ayı içeri girmiş.
Kim o?
Kıştayız zaten. Ayı ayı.
Burada ya.
Adnan da cüce çünkü.
Aha videoda çıktı.
O bana yaptığı şeyden dolayı.
Ben olsam bir daha konuşmam. Ben olsam bir daha konuşmam. Şuna bak ne kadar pis bir hayvan.
Murat'ın seslerinden. Murat dikkatini dağıttı hayvan.
Murat iletişim kuracak diye acayip acayip sesler çıkıyor. Bunların bir mak...
Donald Duck mısın?
Gördün mü?
Keçi.
Kavga etmeyin lan.
Düşen alır, düşen alır. Aa, hadi hadi şey oynayalım, iddia oynayalım.
Aa bak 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 kafa kafaya.
Hangisi
Bak bak
Orası kafes
kazanır?
bak.
dövüşü.
Onların ikisi birbirine tutuldu bak.
Hangisi alır, hangisi alır?
Siyahlı.
Koş, koş, koş,
Lan ne kadar tatlı.
Biraz dinlenelim ya.
koş. Koş, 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 koş.
Sigara içilmiyor değil mi hiçbir yerde?
Yok.
Koş, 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 koş. Bak nasıl geliyor.
Geliyor. Gel.
Güzel.
Şuradan bir tane yavru alalım ya.
O yapma. Bırak.
Ha. Ormanın kralı kimmiş öğrenin. Yere vururum seni.
Hayvan da dedim okula karıştı.
O da tükürüyor. Püh. Diyemiyor tabii gelmiyor değil mi? Hadi bakalım kim kime tükürüyor? Değil.
Bir tanesi burada saldırıyor biliyor
Gel.
Deve kuşu gibi
musun?
Ses olun ses olun geliyor.
görmezseniz kafanızı kuma var mısınız?
Japon turnası.
Parmaklarını sokmayı saldırıyorlar.
Bak bakayım.
Ne saklanmaya? Kör olmanın da bir adabı var.
Hay.
Aşık Veysel değiliz aşikar. Oha ilgisini çekti.
Al bakayım parmağımı. Al. He. Şimdi dur ve seni çekeyim.
Evini açsana yaprak. <laughs> Kardeşlerin de bizi.
Ay çok kötü kokuyor.
Oo evet.
Kardeşlerin de bizi.
Hazır yemek.
Pattırdım ya. Evet.
Ba.
Oh.
Dur ben onunla konuşacağım. Ördek oldum. <laughs> ben gergedan olamadım ki.
Ne kadar mutsuz bir hayvan ya.
Ne konuşuyor?
Hmm.
Hayvan o kadar umurunda değilsiniz. Abi çok net çekiyor bu telefon.
Hmm. Dinozor lan bu. Hayvan olur mu böyle? Hayvan değil bu dinozor.
Komşunun oraya geldi.
Ne?
Sen dinozorsun. Seni hayvan sanıyorlar.
Aa, geliyorlar. Bambi.
Yas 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 play.
Bak bak seni anladım. Bak neler yapıyorlar orada.
Just clay, just clay. Gel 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 just clay.
Ha?
Yas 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 play.
Yat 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 clay.
Hadi eşekleri görmeye gidelim. <laughs> Hadi eşeklere bakalım.
Ben mi maymunum bu mu amına koyayım ya? Öyle bak ya. Hemşerim kusura bakma. Öyle memnun, öyle memnuniyetsizken ben maymunum bu mu amına koyayım? Bak Murat'a nasıl bakıyor bak göster.
Hanuman langur. Gri langur, Hanuman langur.
Konuşma langır lungur hadi.
Var ya.
Espri patlatıyor Ahmet
Kuyruğa bak.
Ya gergedan şurada.
duymuyorsunuz.
Benim gibi kuyruğu var mı?
Eğlenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce.
Murat ya.
Sen misin kral ben mi? Seni var ya mahvederim ha. Benim böyle gördüğüme bakma.
Patisine
Bu sene Galatasaray
Seni
bak kocaman.
şampiyon usta.
var ya bir kaldırırım havaya. Aklın hayalin şaşar la. Göz teması da kurmuyor. Gitti bak orada yatana bak.
Kral orada kral.
Oo.
Baba orada.
Bir şey diyeceğim bunu tırmalamış baksana.
Hmm.
Hey, bana bak bana. Bana bak bana.
Ben bir fotoğrafımızı çekin.
Atam.
Bak şimdi bak.
Atam. Yok. bak şimdi bak.
Dikkati dağılıyor. ADHD bozukluğu var.
Aa yok. Yok. He biliyorsun yere bakıyorsun. Sen var ya sen. Sen var ya sen. Amına koyayım.
Korkuttun hayvanı.
Ay göte bak çok çirkin.
Gel. Bize vuruyor ya ben de vuracağım.
Fake atıyor.
Hadi gidiyormuş gibi yapalım ama.
Gidiyormuş gibi yapalım.
Hadi gidiyormuş gibi.
Ya çok...
Dağ başında çayır varmış. Geçip
Ana.
Oğlum Ahmet suratınız aynı.
Siktir git.
Bu benim dedem.
Gayet yakışıklı bir şempanze bu arada.
Baksana. Alo. Garip. Dedeme benziyor garip.
Oğlum gölge sana benziyor.
Hey! Baksana lan.
Depresyon. Depresyonda mı?
Niye ağlıyor?
İçeriye giriyorsun. Gel biz içeriye girelim.
Şu an vlog.
Keşke bir anda şunlardan kaçıp bana saldırsa ya.
Evet arkadaşlar Marşençka dileğimi bağlıyorum. Aa buraya biri daha bağlamış.
Oha.
Aa bakalım. Aa çok çirkin bu. <laughs> çok çirkin bu.
Yatay tut yatay.
Sığmaz. Yapmayın hayvanlara ya.
Maymun. Lan bu ne? Ne bu? Kızıl yakalı lemur.
Aa bu şey.
Lemur lemur.
Vardı ya bunların. Marsupilami.
Ee, <laughs> ne alaka ya? Yok şey var ya. Bir tane ne?
Çizgi film işte. Marsupilami. Ay tas kafalı maymun.
Zabımı koş koş. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Geç kaldım.
Ne gördüm ya. Aha burada da bak kuşlar var.
Leylek görürsem vallahi çıkartırım Marteşka.
Leylek kaçar.
<gasps> Gördüm Marteşkamı çıkarıyorum. Aa iki taneler. Karı kız gelmişler. Karı koca.
Gerçek.
Aa.
O gerçekten.
İşemiş.
Fare.
Ha, ana bu da cama yakın.
Sıçanla fare eş anlamlı bu arada.
Gergedan içeri nasıl soktular? Sokamazlar. Gözünüz
Maymun maymun gorillere, şempanzelere gidelim.
Dur kaç.
Fare.
Fare.
Firavun faresi.
Firavun faresi.
Evet arkadaşlar, eee Hayvanat Bahçesi vlogumuzun sonuna geldik.
Ben şimdi Hayvanat Bahçesi'ndeyim.
Takip edip aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Öyle bir yalancı daha görmedim. Baştan sona belli. Yılmaya.